Dik duruyor muyum?
Evet, evet.
Önemli benim için, tamam. Çok önemli.
Can hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
<laughs> İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
<laughs> Çok güleceğiz gibi. <laughs>
<laughs> Sen de hoş geldin Kadir'cim.
Hayatım senden çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Benim gerçi sürekli geldiğim ve keyif aldığım bir yer burası ama kendini ve firmanı tanıtmanı isteyeceğim.
Evet. Tamam.
Birçok kişinin bildiği bir firmasın zaten.
Tamam. Hı hı.
O yüzden sana geldik.
Evet.
Ama yine de bir kendini bir tanıtmanı isteyeceğim.
Teşekkür ediyoruz. Tamam. Ben Can Koca. 1993 yılında Ankara'da doğdum. Eğitim sürecim için bir süre İzmir'de bulundum ama aslında firmanın kurucusu benim kuzenim. Şu anda ortaklı bir şekilde götürüyoruz aslında işleri. 2012 yılında kuruldu En Güzel Hikayem. Ben firma kuruluş aşamasından beri aslında süreçlerin tamamında varım. Aktif bir şekilde kesintisiz çalışmaya başlamam bir 6-7 yılı buluyor. Ama onun öncesindeki bütün yıllarda yazları sezon içinde destek olarak çalışıyordum. Kesintisiz de dediğim gibi bir 6-7 yıldır birlikteyiz. Firma da 2012 yılında kuruldu. Bahsettiğim gibi kuzenim Simge Koca, o da sektörde tanınır bayağı. Kendisi kurdu. Şimdi ortaklı bir şekilde ilerletiyoruz ama yönetim aslında bütün ofisin idare edilmesi, bütün işler şu an bende gibi biraz. 2012 yılında Ankara'da kurulduk. Bu sene 13. senemiz. 13 sezon geçirdik aslında. Keyifli bir iş, kalabalık bir ekibiz. Yaz kış hepimiz aynı ekiple, çok ekipte değişiklik olmadan çekirdek kadroyu koruyarak devam ediyoruz. Seviyoruz işimizi. Düğün işi, eğlence işi. Biz de eğlenmeyi sevdiğimiz için keyif alarak çalışıyoruz.
Kadronuz tam öyle bir kadrosun, aynen.
Aynen. Pozitif, enerjisi yüksek, keyifle çalışan bir ekibiz ama firma kültürü biraz sanırım bu. Firmalar hani kurucularının ve aslında yönetenlerin, işletmecilerin şeyini taşır ya, karakterini. En güzel hikayem de bence öyle. Hepimiz pozitif, olabildiğince ılımlı, tatlış insanlarız. <laughs>
Gerçekten öyle bu arada. Sizinle ilgili benim kendim eklemek istediğim bir şey var. Düğün hikayesi dediğim şey zaten 13-14 yıllık mazisi olan bir şey. Aslında siz düğün hikayesini ilk yapan firmalardan birisiniz. Ben burada bunu bir söylemek istiyorum.
Evet.
Buraya bunu bir eklemek istiyorum.
Evet.
1-2 yıl içerisinde çıkan firmalardan sonrasında Simge bu arada sektörde çok saygıdeğer ve çok sevdiğimiz bir arkadaşımız gerçekten.
Evet.
Onu da bir altını çizeyim buradan, bir kulaklarını çınlatayım.
Evet.
Sizin firmanız da sektörün düğün hikayesini yapan, gerçekten hakkıyla ve gelin damada saygı duyaraktan yapan ve bunu yıllardır bozmayan firmalardan birisi. Onunla ilgili ben direkt bir düşüncemi söyleyeyim burada.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Ben de öyle düşünüyorum. Aslında hani hem firmanın ismi En Güzel Hikayem olmasıyla alakalı hem de aslında bir hikaye anlatıcılığı ya bu iş. Her gün farklı karakterlerin, farklı kültürlerin hayatlarının içinde bulunuyoruz hepimiz.
Kesinlikle öyle.
Yapısal olarak da bütün ofisin, bütün ekibin hem sanatı sevmesi hem de kişilerin hikayesine, günün ruhuna ayak uydurmayı, takip etmeyi sevmesinden dolayı keyifle çalışıyoruz yıllardır. Firma kültürü biraz. Kestik.
Kestik. Ya bu programın genel konseptinde önemli olan nokta şu. Biz burada gelin damatlara bir rehber oluşturmak için uğraşıyoruz ve bu noktada da senin bilgilerine çok güveniyoruz. O yüzden geldiğimiz firmalardan birisi de sensin. Hemen net bir şekilde şu soruyla başlamak istiyorum. Gelin damatlar sana veya bir fotoğrafçıya ne kadar süre önce gelmeli, neler sormalı, neye dikkat etmeli?
Önce ne kadar süre önce gelmeli sorusunu yanıtlayayım. Aslında çiftler düğün tarihlerine karar verdiklerinde ya da yıl içinde düğün yapmayı planlamaya başladıklarında ilk aradıkları şey düğün mekanları oluyor. Haliyle Takvim uygunlukları var mı? Bütçe, fiyat performans değerlendirmesi yapıyorlar. Düğün mekanlarını öncelikle tutuyorlar. Sektörün içinde bir de düğün işinin içinde çok fazla kalem var. Orkestra, saç makyaj, organizasyon, fotoğraf, düğün mekanı, belki catering. Çok daha detaylanabilir bu arada. Gelinlik, damatlık, ses ışığa kadar çok ciddi bir yelpaze.
Evet.
Fotoğrafta da aslında düğün mekanıyla anlaştıktan sonra işte orkestranın da öyledir. Günlük iş alabilme kapasitesi vardır. Bütün alanlar öyle ama bana kalırsa sezon çok başlamadan, özellikle bir sonraki yıla çok giriş yapılmadan düğün mekanıyla anlaştıktan sonra en azından firmaların işlerini, çıktılarını beğendikleri firmaların uygunluk durumunu ara ara yoklamaları çok daha iyi olur. Tabii ki çok fazla firma var, alternatif var. Beğeni çok önemli. Çünkü her firmanın bir anlatım dili var.
Bunu da soracağım.
Ama ona yönelik olarak hem fiyat değerlendirebilecekleri hem çıktıdan tatmin olabilecekleri, bir de bence en önemlisi enerjisel anlamda, güvenilirlik anlamında iyi uyum yakalayıp sağlıklı çalışabilecekleri firmaları bulmaları için biraz mesai harcamaları gerekiyor. Bence örnek veriyorum, 2025 yılında evlenecek bir çift Eylül, Ekim ya da Kasım ayında düğün mekanını hallettiyse, fiyat olarak avantajlı çalışmak istiyorsa en geç Aralık'ta, uygunluk olarak da daha rahat opsiyon sağlanabilmesini istiyorsa Ocak, Şubat, en geç Mart gibi bu işi halletmiş olmalı. Tabii bu bahsettiğim Temmuz, Ağustos ve Eylül düğünleri için ama tarih de çok önemli. Nisan, Mayıs ve Haziran ayında evlenecek çiftlerin biraz daha erken hareket etmesi çok daha mantıklı oluyor. Çünkü sezon da aynı ay takvimi gibi, yani aylar sıra halinde hızlı dolmaya başlıyor. Biraz çiftlerde sanırım işte ev telaşı da oluyor. O kısımlarla ilgilenip, düğün kısmıyla ilgilenip, organizasyon falan derken bazen sektörün üvey çocuğu gibi olabiliyoruz.
Evet, evet.
Sona bırakılabiliyoruz ama çok da sona bırakılmamalı diyorum.
Bazen değil, çoğu zaman bu arada. <laughs> Ben bu arada bununla ilgili şunu düşünüyorum. Şimdi herkes tabii ki de bütün sektörel anlamda işte organizatörü olsun, saç make-up olsun vesairesi olsun, bütün alanlar işlerini çok değerli ve keyifli bir şekilde yapıyor ama sabahtan akşama kadar günü yaşayan tek ekip fotoğrafçıdır.
Hı hı. Evet.
Organizatör sadece akşam kısmıyla ve salonla ilgilidir. Saç make-up günün 3 saatiyle alakalı bir şekilde devam eder.
Hı hı.
Belli bir şey vardır. Ondan sonra sabah gelin almaya bir ekip çağırırsan sadece gelin almayla alakalıdır.
Hı hı.
Ama düğün fotoğrafçısı sabahtan akşama kadar başlayıp bütün düğün sonuna kadar devam eden tek ekip.
Evet, mesaisi en uzun olan kalem biz de olabiliriz düğün günü içinde.
Aynen. Direkt bu biziz yani. Bence olabiliriz de değil.
Evet, evet,
Direkt biziz. O yüzden ben mesela şunu düşünüyorum. Ekip anlamında anlaşılması gereken ve öne alınması gereken ekiplerden birisi aslında fotoğrafçı. Çünkü iyi yönlendirebilir.
evet, evet.
Gününü iyi bir şekilde planlayabilir ve sana destek olabilir.
Hı hı. Evet. Şöyle, şimdi düğün günü içinde çıktığı hazır olarak çiftlerin göremediği tek hizmet biziz.
Evet ya.
Yani saç makyaj o gün görünüyor. Yani saçı ve makyajı yapan make-up artistin ya da işte hairstylist'in yaptığı iş o gün belirgin mi ortada. Organizasyonun yaptığı masa süslemeleri, nikah arka planı o gün görülebiliyor gözle. Aynı şekilde orkestra da o gün performans sergiliyor ama bizim teslimatların özellikle düğünden sonrasına kalması, bir de yaptığımız iş biraz daha soyut. Biz aslında makinenin arka tarafındayız ama çektiğimiz çift nasıl göründüğünü bilmiyor.
Evet.
Bir de muhtemelen somutlaştırmadan öte şöyle bir şey var. Çiftler telaşla daha somut, daha görebilecekleri şeylere öncelik veriyorlar biraz. İşte organizasyon daha büyük bir kalem gibi geliyor.
Daha uğraştırıcı, doğru olabilir bu arada. Ya da saç makyaj, işte günlerin hızlı dolması, en prime saatleri onu sıkıştırabilmek adına biraz daha hızlı davranıyorlar ama baktığınızda bence en önemli kalemlerden birisi fotoğraf.
Evet.
Çünkü şöyle, senin de bahsettiğin gibi günün içinde 10-12 saat, bazen 15-16 saat aslında sürekli yanınızda vakit geçirdiğiniz biriyle anlaşıyorsunuz.
Aynen öyle.
Enerjinin tutması çok önemli. Güvenilirlik çok önemli. Ben mesai bazlı düğün günü aslında bir arkadaş gibi eşlik ediyoruz. Bir yolu birlikte yürüyoruz.
Aynen öyle.
Yaşadıkları türlü problemlerde ya da komik anların hepsinde de biz oluyoruz ya, bir de çok yakından görüyoruz. Tanımadığımız ailelerin aslında evin içine girerek başlıyoruz güne. Bana kalırsa senin de söylediğin gibi sırf günü birlikte geçireceği kişiyi ya da ekibi tanıyabilmek için, bunu doğru tespit edebilmek için erkenden bunun arayışına başlamak biraz daha sağlıklı olan. Çünkü organizasyonda isteğin netse eğer, firmaların sana sunabileceği şeyler kendi vizyonlarını katmalarının dışında konuşuyorum bunu. Aynı şeyi farklı firmalar sunabilir. Ama fotoğrafta tüm gün yanında seninle iletişim kuran, birlikte vakit geçiren ve enerji alışverişinde bulunduğun biri var. O anlamda biraz daha önceliklendirmeliler bana sorarsan.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Fotoğraf biraz geri plana asılıyor. En son ekip genelde biz oluyoruz.
Evet. Evet.
Ama aslında yani hani bunu fotoğrafçı olduğum için söylemiyorum ama gün içerisindeki en önemli ekiplerden birisi fotoğrafçı.
Hı hı.
Çünkü seni sabahtan akşama kadar yönlendiren ekip fotoğrafçı bir kere öncelikli olaraktan.
Evet, çok aktif. Yani olayın her yerini çok içindeyiz.
Evet. Aynen öyle.
Organizasyon alanı da bizi ilgilendiriyor, ev düzeni bizi ilgilendiriyor, onların heyecanı bizi ilgilendiriyor. Proporsiyonları, saç makyaj, görünüm, emin olmadıkları her nokta aslında bizim için çıktının ta kendisi.
Aynen öyle.
Onun için önemli.
Aynen öyle. Şimdi biraz önce firmanın anlatım diliyle ilgili bir şey söyledim. Ben bu konuyla ilgili sana net soru soracağım.
Evet.
Hazır ol buna.
Hı hı.
Şimdi ben şunu düşünüyorum. Bazı firmalar videoda daha ön planda. Bazı firmalar fotoğrafta daha ön planda.
Hı hı.
Bazı firmalar ikisini çok dengeli bir şekilde götürebilmeyi başarıyor. Bazı firmalar gün yönetimi konusunda çiftlerine daha çok destek oluyor.
Hı hı.
Bununla ilgili düşüncelerin neler? Bununla ilgili çiftleri nasıl yönlendirebilirsin? Seçimde neye dikkat etmeliler?
Anladım. Şöyle, bence fotoğraf ve video çok birbirinden ayrılabilecek iki kalem değil.
Hı hı.
Yani eskiden daha çiftlerin hizmetlerle ilgili talepleri ayrıştırılabilir haldeydi. Bazen çiftler sadece tüm gün fotoğraf isteyebiliyorlardı. Nazaran tüm gün video isteyen çiftler de vardı ama teknolojinin bence gelişim süreciyle alakalı bir de hizmetin daha artık düğün günü için elzem, birçok kişi tarafından talep edilir bir hizmet haline gelmesiyle birlikte fotoğraf ve video bence kesinlikle eşdeğerde. Yani anlatım dilleri ve aslında çıktının farklı olmasının dışında hepsinin kişide yarattığı his ve haz farklı. Dengede tutulması gerektiğine çok inanıyorum. Bence en önemli olan şey fotoğraf ve videoyu birlikte götürmenin dışında çok ciddi, çifti yanıltmayacak ve çekime gelen ekibe de aslında ışık tutacak detaylı bir gün programlamasının yapılması. Bizim işimizin aslında en önemli kısmı o.
En önemlisi. En önemlisi o, evet.
Çok detaylı, günün genel akışını sağlıklı bir şekilde hazırlayıp hem ışığı düşünüp hem iklim şartlarını düşünüp hem davetlilerin giriş saatini ya da ailelerin ne zaman hazır olacağını çok önemseyerek çifti de yormadan, Günü çok manipüle etmeden, çünkü çok vakit geçiriyoruz.
Bu da çok önemli, çok önemli, evet.
Günün çok önüne geçip çiftin yaşayacağı duygunun ya da hissin yöneticisi olduğunuzda aslında gerçeklikten uzaklaşmış oluyorsunuz.
Evet.
Bunu çok dozunda tutmak gerekiyor. Onun için biz firma olarak çiftlerle hem tanışma aşamamızda, ilk görüşmelerde hem de düğünden önceki hafta gerçekleştirdiğimiz ciddi uzun toplantılar var. Genellikle telefon üzerinden bunu sürdürüyoruz. Müsaitli olan çiftler ofise de gelebiliyor ama bütün günü aslında organize ediyoruz. Ailelerin kaçta gelmesi gerektiği, biz eğer evden çıkmaya gideceksek saat kaçta geleceğiz ama orada çekim nasıl sürdürülecek, saç makyaj hazırlık kısmındaki çekimin önemi ne ya da günün. Biz genellikle yaz ayları aktif çalışıyoruz. Aslında sıcak bir iklimdeyiz ve görünümle ilgili estetik kaygılarımız var. Bunların hepsini gözeterek doğru detaylı bir gün planı yapıp çift neyle karşılaşacağını bilecek. En önemli şey bence o. Biz de ekip olarak gittiğimizde günün hangi aşamasında neye dikkat edeceğiz? Onları bilerek sabah sahaya çıkmış oluyoruz. En önemli kısım bence bu.
Söylediğin şeye sonuna kadar katılıyorum. Ben de çiftlerimle görüşme yaparken her zaman şunu söylüyorum.
Hı hı.
Çevresinde arkadaşları, ailesi, akrabası, annesi, babası vesaire fark etmez.
Hı hı.
Çok iyi niyetli gün yönetimiyle ilgili fikirlerde bulunacaklar.
Evet.
Bulunuyorlar da. Herkesin düğünü farklı. Biri kır düğünü yapıyor, biri otel düğünü yapıyor, biri şehir dışında işte bir deniz kenarında, sahilde düğün yapıyor.
Evet. Hı hı.
Herkesin düğünü farklı, misafir kitlesi farklı. Biri alkollü oluyor, biri alkolsüz oluyor. O fikirlerin çoğu işe yaramıyor. Bir kere çiftlerin öncelikli olaraktan bence bunu bilmesi gerekiyor.
Evet. Evet.
Yani hani bu süreçteyken de yapabileceği en iyi şey profesyonellerden destek almak. Ben kendi çiftlerime her zaman şunu söylüyorum.
Evet. Hı hı.
Diyorum ki bu iyi niyetli fikirler size her zaman gelmeye devam edecek. Ama ne olursa olsun biz size önce programınızı yapalım. Siz misafirlerinize uymak zorunda kalmayın. Onlar size uysun. Senin söylediğin şeye çok fazla katılıyorum. Önemli olan nokta fotoğrafçının hazırladığı ama gerçekten işini bilen bir fotoğrafçı.
Hı hı.
Burada bunun altını çizmem gerekiyor.
Evet, evet. Çok önemli.
İşini bilen bir fotoğrafçının hazırladığı bir programa uymak ama bence bu da şöyle olması gerekmiyor. Biz bir program yaptık ve motomot buna uyacaksınız.
Yok.
Hayır, o değil. Bir program yapacağız, esneyebilir ama genel hatları budur.
Evet, çünkü gün akışı içinde aslında o programı sabote edebilecek çok fazla da şey var.
Çok.
Yani iklim var, trafik var, hava koşulları var, kişilerin o günkü motivasyonu var, enerjisi, ruh hali var ya da gün içinde saç makyajda 2-3 saat gibi bir zaman geçiyor. Orada bir şey içine sinmediğinde, bir şeyin revize edilmesi gerektiğinde aslında program sarkabiliyor. Burada biraz daha basiretli davranıp olası bütün ihtimalleri göz önünde bulundurarak opsiyonel bir program hazırlamak gerekiyor. Dediğim gibi bence en önemli şey bu bir iş. Çiftlerin duygusal motivasyonun yanında bunun bir iş olduğunu ve bizim aslında o çıktıyı teslim ettiğimizde eksiksiz onları tam anlamıyla memnun edecek bir şey verme yükümlülüğü altına girdiğimizi hissettirmek gerekiyor. Daha opsiyonel, günü çok baskılamadan, yaşanan günün önüne geçmeden ama doğru yönlendirmelerle sağlıklı bir program hazırlanması bence en önemli kısım. Yani benim en dikkat ettiğim şey günün iyi planlanması. Onu söyleyebilirim.
Kesinlikle. Bence bu arada iyi bir fotoğrafçının öncelikli olaraktan yapması gereken şey zaten günü iyi bir şekilde planlıyor olabilmek.
Evet. Bütün ihtimalleri düşünmek gerekiyor.
Kesinlikle.
Olumlu, olumsuz.